Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili dostlar, Osman Arslantaş'la Kur'an'ın anlamıyla buluşmak ismini verdiğimiz programımıza başlamış bulunmaktayız. Ya Rabbi göğsümü genişlet, işimi kolaylaştır, dilimden düğümü çöz. Evet, İnşallah Rahman, bugünkü dersimiz Bakara suresinin iki yüz dördüncü ayet-i kerimesinden itibaren olacak ki, Bakara suresi adını altmış yedi ila yetmiş birinci ayetlerde anlatılan bir ineğin yani Bakara'nın kurban edilişiyle ilgili ilginç ve ibret verici bir kıssadan almıştır diyor idik. Ve özellikle Medine'ye hicretten sonra indirilmeye başlamış olan Sure-i Celilemiz, özellikle oluşturulmak istenen İslam toplumundaki karşılaşılacak sorunların, yani toplumsal sorunların çözümüyle yönelik çok sayıda hukuki düzenleme gönderen bu Sure-i Celilemiz Bakara Suresi Cem'an iki yüz seksen altı ayette müteşekkildir diyor idik. Ve iki yüz dörde kadar genel olarak bir özet verecek olursak, önce müminlerin özelliklerini anlatıyor, yani amentünün esaslarını veriyor. Daha sonra iki ayetle kafirleri, daha sonra on üç ayetle münafıkları anlattıktan sonra insanın yaratılış gayesini, yani Zariyat elli altıdaki biz insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattık ayetiyle insanların asıl gayesinin Allah'a kulluk olduğunu, yani itaatini, sevgisini, ummasını, korkmasını, duasını, adak ve kurbanını bir olan Allah'ın emir, yasak, hüküm ve değer ölçülerine göre tahsis etmek suretiyle ibadet dediğimiz ritüellerle, namazıyla, orucuyla, haccıyla, zekatıyla, cihadıyla, emri bil maruf müessesesiyle Allah'ın dinini yaşaması gerektiği beyan ediliyor. Ve bununla ilgili nasıl yaşayacağıyla ilgili ortamla ilgili de yeryüzünü ve gökyüzünü kendisinin emrine müsahhar kılındığı ne yapılıyor? yirmi ikinci ayetten itibaren anlatılmaya başlıyor ve daha sonra Adem Aleyhisselam'ın kıssasıyla insanın yeryüzüne Allah'ın temsilcisi olarak, halifesi olarak gönderildiği anlatılıyor. Ve daha sonra kırkıncı ayetimizden itibaren ise yüz yirmi ayetle en geniş bir şekilde İsrailoğullarından bahseden, yani kendilerine peygamber gelen o İsrailoğullarını, yani İbrahim Aleyhisselam'ı ikiye ayırıyorduk. Birisi İsmail, birisi İshak. İshak nereye yerleşiyordu? Filistin bölgesine yerleşiyor ve peygamberlik silsilesi de İshak soyundan geliyor idi. Ne zamana kadar? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadar. Peygamber Efendimiz ise İsmail soyundan, yani bugünkü Kabe'nin olduğu yere yerleşmiş olan İsmail soyundan geliyor ve böylece ne yapılıyordu? İsrail oğullarından bu peygamberlik silsilesinin elinden alındığını ve Kabe'nin fethedileceğinin haberi ve müjdesi de verilmiş oluyor idi. Ve bu ayetlerimiz manzumesi içerisinde İsrail oğulları da örnek gösterilmek suretiyle Müslümanların nasıl bir ibadet gerçekleştirmesi gerektiğini, yani bununla ilgili özellikle yaşantısında ve düşüncesinde bir olan Allah'ın emir, yasak, hüküm ve değer ölçülerine tabi olması gerektiğini ve oruçla ilgili hükümler ve en son işlediğimiz yüz doksan altıdan itibaren ki son ayetlerimizde haccın nasıl yapılacağıyla ilgili ayetler mükemmel bir şekilde sunuluyor ve tarif ve tasnif ediliyordu tabiri caizse. Ve iki yüzüncü ayetimizde ise Allah'tan gelen dünya nimetlerini isteyen kötü insan tipini tanıtır ve iki yüz birinci ayette de hem dünyada hem de ahirette iyilik isteyen iyi insan modelini ne yapıyor? Allahü Teala ortaya koymuş idi. Biz devamlı tevhid ve şirk, beyaz, siyah, cennet, cehennem. Yani mefhumu muhalifiyle Allahü Teala öyle bir anlatım sunuyor ki iki tarafı da tam manasıyla ortaya serdediyor gibi. Ve devamındaki gelecek ayetlerimizde ise iki yüz dört ile iki yüz altıncı ayetlerimiz arasında üç ayette kötülüğün en uç noktasındaki insan tipini tanıtacak ve bir sonraki ayette ise iki yüz yedinci ayetimizde ise bunun karşılığında iyiliğin zirvesinde duran insan tipini ve modelini canlandıracak diyoruz ve başlıyoruz Bakara Suresi iki yüz dört ile iki yüz altıncı ayetlerimiz arasındaki kötülüğün zirvesindeki olan insanın nasıl bir yapı ve karakter içerisindeki olduğunu anlatan bölüme. Ve iki yüz dördüncü ayetimizde insanlardan öylesi vardır ki dünya hayatıyla ilgili sözleri senin hoşuna gider. Üstelik kalbinde ne kadar iyi niyetler taşıdığına dair de Allah'ı şahit tutar. Aynen şeytan gibi. Adem Aleyhisselam'ı kandıracağı zaman kendini yerden yere çalıyor. Ağlıyor, sızlıyor, paralıyor kendini. Diyor ki ey Adem, ben senin iyiliğin için yapıyorum bunları. Ki sen burada ebedi olarak kalasın, sonsuz yaşayasın diye, diye de yeminler ediyor. Yani yapması gereken ne varsa onu yapıyor. Halbuki o gerçekte en azılı düşmandır. Çünkü keskin zekası ve tatlı diliyle kamuoyunu yanıltmak suretiyle halkı dilediği gibi yönlendirir. Yani adam gözüne baka baka öyle güzel yalan söylüyor ki, şeytan öylesine ortağı olmuş ki hiçbir beis görmüyor, hemen renk değiştiriyor bu kalemun gibi tabiri caizse. Ve bu yapmacık sözlerinden sonra günlük yaşantısına dönüp gidince, hele bir de yönetimi ele geçirince, yani adam yaşantısına bakıyorsun tamamen pislik içerisinde, tamamen kötülük içerisinde ve şer odaklarıyla kucak kucağa.
Ama ne zaman ki erk eline geçti, ne zaman ki yönetim eline geçti, hemen bakıyorsun ki bütün kötülükler zirvede ve israfın ve kötülüğün, rüşvetin ve adam kayırmanın ve suistimallerin, yani ihaleleri kendi adamına peşkeş çekmenin zirvesini yaşıyor. Hani kumarbaz için sınır var mı? Hırsız için sınır var mı? Sana vereceği zararın ölçüsü, nispeti önemli mi? Bir yumurta da çalabilir bir liradır. Bir yumurta büyüklüğünde elmas da çalabilir. Veya kumar oynayabilir bir yumurta büyüklüğünde elmas ile gibi. Yani bunlarda bir sınır yok. Çünkü kork Allah'tan, korkmayandan buyuruluyor. Evet. Ve yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaya, ekini ve nesli yok etmeye çalışır. Yani bunlar harsı ve nesli bozarlar. Bunların gayesi insanlığa hizmet değildir. Bunların gayesi kendilerine ne kazanır, kendileri ne elde eder odur. Ve yeryüzünde Allah'ın kulları için koyduğu ekonomik ve sosyal düzeni yok etmeye çalışır. Yani şu an gıdolu malzemeler diyorsun. Bakıyorsun insanın nesliyle oynuyorlar. Erkekle kadın birbirine karışıyor. Giysisinden tut, davranışından tut, ahlakından tut. Ve davranışlarından tut. Önlerini açmaya çalışıyorlar onların. Bunu her türlü alet, edevat, yani bu sanal dünyadan tut da bütün ortamın tesisi noktasında ne yapıyorlar? Önlerine sunuyorlar. Oysa Allah bozguncuları sevmez. Ona ne zaman iki yüz altıncı ayetimizde Allah'a karşı gelmekten sakın dense, yersiz gururu kendisini iyice günaha sürükler, artık ona cehennem yeter. O ne kötü yataktır. Yani o cehennem ne kötü yataktır diye Allah-u Teala ne yapıyor burada? Onlara karşı da bir ironi yapıyor tabiri caizse. Onların hakkından o gelir. Nush ile uslanmayanı etmeli tekdir. Tekdir ile uslanmayanın hakkı kötektir diyor ya hani Ziya Paşa. Aynen onun gibi bunlar Hadid suresindeki yani mizan ve demir diyor ya, ancak demirle, zorla, kılıçla, güçle ıslah olurlar veya düzelirler veya düzeliyor gözükürler. Başka türlü olmaz. Aynen Bedir'deki o ileri gelen, o ileri gelen melek takımı gibi, Ebu Cehil gibi, Mugire gibi. Yani ne kadar böyle faizli, içkili, zinalı, yalanlı sistemden nemalanmış azgın tayfe varsa Allahü Teala ne yapıyor? Bedir'de onların önce burunlarını kırıyor. Önce onların burunlarını kırıyor.
Ve daha sonra yavaş yavaş Uhud, Hendek ve ondan sonra açılımlar sağlanmaya başlıyor gibi. Ama iki yüz yedinci ayetimizde ise tam mefhumu muhalifinden insanlardan öyleleri de vardır ki Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için onun uğrunda canını feda eder. Yani hem canını hem de malını hem de tüm varlığını. Yani verilmesi gereken fedakarlık neyse, olması gereken neyse onu sonuna kadar yapar, feda eder, kurban eder tabiri caizse. Allah da kullarına karşı çok şefkatlidir ki bu fedakarca davranışını elbette ne yapacaktır? Ödüllendirecektir. Yani sen Allah'a ne kadar gidersen Allah kat be kat fazlasıyla ne yapar? Sana gelir. Onun için ey iman edenler diyor ve iki yüz sekiz ile iki yüz dokuzuncu ayetimizde ise Bakara suresinde hitap dönüyor iman edenlere. Hepiniz İslam'a girin. Yani zirveleri anlattıktan sonra, genel çerçeve belirtildikten sonra iman edenlerin asıl yapması gereken şey ne? Hepiniz İslam'a girin. Yani tüm kalbinizle Allah'a teslim olarak. İslam neydi? Teslim olunan. Müslüm neydi? Teslim olan manasında. Hepiniz bir bütün olarak tüm kalbinizle, tüm benliğinizle Allah'a teslim olun. Huzur ve mutluluğun teminatı olan ve Rab ve ilah bir tek Allah'a boyun eğme esasına dayanan dine. Yani itaatte, sevgide, ummada, korkmada, duada, adak ve kurbanda bir olan La ilahe dedikten sonra Allah'tan gayri ilahlaşan bütün sahte ilahları reddettikten sonra, La demek suretiyle reddettikten sonra, molozunun temelin kökünü kazıdıktan sonra İlla Allah, yalnız Allah vardır. Yani Allah'ın emir, yasak, hüküm ve değer ölçüleri vardır demek suretiyle Allah'a teslim olun ve İslam'a girin. Ve sakın şeytanın adımlarını izlemeyin. Çünkü la ilahe dediniz. Allah'tan gayrı ilahlaşan sahte ilahların en başı olan şeytan ve avanesi ki onu izlemeyin. Çünkü o sizin apaçık düşmanınızdır. Ve eğer size bunca açık deliller gelmesine rağmen yine de haktan sapıp tökezleyecek olursanız şunu da iyi bilin ki Allah sonsuz kudret ve hikmet sahibidir. Yani Allah'ın esmalarından biri de budur. Güç ve kudret elindedir. Yani bütün anlatımlara rağmen, bütün söylemlere rağmen, bütün izahlara rağmen Allah'a teslim olmaz isen onun karşılığını verecek olan da kimdir? Allah'tır. Aynı zamanda Allah'ın da adl sıfatı vardır. Yani hak edene hak ettiği cezayı verecektir. Evet.
Hakikat tüm berraklığıyla ortada dururken o inkarcılar Allah'a ve Resulüne inanmak için daha ne bekliyor? Yani bütün deliller ortaya serdedilmişken, sunulmuşken daha ne bekliyor ki? iki yüz onuncu ayetimizde Bakara suresinde, yoksa onlar bulutların gölgeleri arasından Allah'ın azabının ve meleklerin gelmesini ve derhal işlerinin bitirilmesini mi bekliyorlar? Yani Allah'ın azabını mı bekliyorlar? Çetin azabı mı bekliyorlar? Unutmayın ki bütün işler Allah'a döndürülecektir. Yani bundan kaçarı yok. Ne yaparsan yap, yaptığın bütün her bir şeyin karşılığını iyilik veya kötülük, müsbet veya menfi ne yapacaktır? Allah Teala ne yapacaktır? Hesap gününde karşılığını verecektir. Ve her konuda ilk söz söylemeye o yetkili olduğu için son sözü de o söyleyecek. Ve hükmü de o verecektir. Madem her şey ister istemez onun huzuruna gidecektir ve bu durumda ona sığınıp emirlerine boyun eğmekten başka da çareniz yoktur. Ve sizden ısrarla mucize isteyen kafirlerin bu dilekleri gerçekleşmiş olsa o zaman yola geleceklerini mi sanıyorsunuz? Yani aynen diğer geçmiş peygamberlerde olduğu gibi Hazreti Salih'te, Hazreti İsa'da, Hazreti Musa'da olduğu gibi gökten sofralar gelse, maideler inse, o deve olayındaki olduğu gibi olaylar gerçekleşse, Hazreti Salih'in olayında olduğu gibi onların inanacağını mı sanıyorsunuz? Hayır. Yine de inanmazlar. Ve ama ondan sonra ne yapar? Allahü Teala'nın vaadi gerçekleşir ve onlar helak olur gibi. Ve iki yüz on birinci ayette başlıyor o geçmiş kavimlerin de özellikle İsrailoğullarının başına gelenler izah edilmeye. Sor İsrailoğullarına iki yüz on birinci ayetimizde Bakara suresinde. Kendilerine nice açık ayetler vermiştik. Yani mutlak hakikati gösteren apaçık mucizeler vermiştik de hepsini inkar etmişlerdi. Kim Allah'ın nimeti kendisine ulaştıktan sonra onu değiştirir ise şunu iyi bilsin ki Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Ve insanın inkar bataklığına saplanmasının en önemli sebebi de şudur diye iki yüz on ikinci ayetimizde inkar edenlere bu dünya hayatı süslü gösterilmiştir. Yani inkarın temel sebebi, esprisi bu. Dünya hayatı süslü gösterilmiştir. Ve onlar dünya nimetlerinden uygun biçimde faydalanmak suretiyle bunları kendilerine bahşeden Allahu Teala'ya şükredecekleri yerde gözlerini sadece bu nimetlere diker ve sahip oldukları mal ve servetle gurura kapılarak İnananlarla alay ederler. Yani bunların en büyük esprisi, en büyük şeyi alay etmektir. Ve kendileri böbürlenmektir ki özellikle Bedir'de gençler tam yaralıyorlar Ebu Cehil'i ve Allah Resulü diyor ki onun hiç beğenmediği çoban olan, zayıf olan, görüntü olarak da çok şey durumda olan, zayıf ve cılız durumda olan Abdullah İbni Mesud'a diyor ki git diyor son neticesini al dediğinde tam onun göğsüne varıyor, diyor ki ey çoban sen misin diyor beni diyor öldürecek diyor. Evet benim dediğinde hiç değilse benim kılıcımla öldür beni diye öylesine gurur zirve yapmış ki onu dahi hazmedemiyor. Ve Ebu Cehl'in kılıcıyla Abdullah İbni Mesud ne yapıyor? Onun kellesini ayırıyor gibi. Oysa kötülükten, haksızlıktan titizlikle sakınıp korunan o takva sahipleri diriliş gününde onlardan çok daha üstün konumda olacaktır ve Allah dilediğine de hadsiz, hesapsız rızıklar bahşeder. Yani Allah Teala diledikten sonra rızkı dilediğime veririm buyuruyor. Yani bakıyorsun bazen, ben bazı insan tiplemeleri görüyorum. Beş kuruşun hesabını yapıyor ama kendisine bir, hiç beğenmediği bir bölgeden işte yirmi yedi tane daire diyor. Ben ne yapacağım bu yirmi yedi tane daireyi diyor. Düşün adam. Yani yirmi yedi liranın hesabını yapan adam yirmi yedi tane kendisine daire çıkmış, gara gara düşünüyor. Ben ne yapacağım bunu diyor. Gibi. Yani böylesine bir şey hiç aklında, hayalinde olmayan, ömründe mümkün değil kazanamayacağı bir nimet Allahü Teala tarafından kendilerine sunuluyor. Ah, öyleyse bütün nimetlerin Allah'tan geldiğini bilin, şımarmayın. Ve insanları da küçümseyerek ayrımcılığa yol açmayın. Ve hatırlayın ki iki yüz on üçüncü ayetimizde insanlar bir tek ümmetten ibaret idi. Yani başlangıçta yalnızca Allah'a ibadet eden ve aynı inanç ve ilkeler etrafında birleşen bir tek ümmetten ibaret idi. Ki hani hadis-i şerifte belirtiliyor ya, her doğan çocuk İslam fıtratı üzere doğar. Ve daha sonra onu <coughs> anası babası ne yapar? Dininden çıkartır gibi. Ve sonra zamanla hak dinden sapmalar başladı ve insanlar ayrılığa düştüler. Derken Allah müjdeci ve uyarıcılar olarak peygamberlerini gönderdi. Ve beraberlerinde de insanların anlaşmazlığa düştükleri konularda hükmetmesi için mutlak hakikati ortaya koyan kitabı indirdi. Fakat kendilerine kitap verilenler, yani Hristiyanlar ve Yahudiler, kendilerine apaçık belgeler gelmiş olmasına rağmen sırf aralarındaki ihtiras ve kıskançlıktan dolayı Allah'ın kitabını paramparça ederek onda ayrılığa düştüler. Ve böylece Allah onların anlaşmazlığa ve ayrılığa düştükleri o hakikati Anlamayı, kabul edip yaşamayı son peygambere iman edenlere layık gördü ve bu konuda da izniyle onları hidayete ulaştırdı. Hani Nahl otuz altıda biz her kavme Allah'a ibadet edin, tağuta kulluktan kaçının diye tebliğ eden elçiler gönderdik ayetinde olduğu gibi. Tağut neydi? Allah'tan gayrı emir, yasak, hüküm ve değer ölçüsü koyan her varlık. Yani ilahlaşan sahte ilahlar. Önce onu lağlıyorduk, ondan sonra illa Allah diyerek Allah var, emri var, hükmü var, değer ölçüsü var demek suretiyle illa Allah diyorduk ya. O saydığımız hususları Allah'ın emir, yasak, hüküm ve değer ölçülerine tahsis ediyorduk ya, onun gibi. Çünkü Allah samimi bir niyetle hakikate ulaşmak ve hakikate ulaşmak isteyenleri dosdoğru yola iletir. Ve bu noktadan sonra diyoruz ki, demek oluyor ki insanlık tarihi iyilerle kötüler arasında süregelen ve kıyamete kadar sürecek olan bir mücadeleden ibarettir diyoruz. Ve iki yüz dördüncü iki yüz on dördüncü ayetimizde ise yoksa siz ey iman edenler, sizden önceki ümmetlerin başına gelenler, sizin de başınıza gelmeden önce öyle kolayca cennete girivereceğinizi mi sanıyorsunuz? Yani siz sizden öncekilerin durumu başınıza gelmeden cennete girivereceğinizi mi sanıyorsunuz? Ki sizden önceki ümmetler öyle zorluklarla, öyle sıkıntılarla karşılaşmış, öylesine çetin imtihanlara sarsılmışlardı ki nihayet o zamanki peygamber ve onunla birlikte inananlar Allah'ın yardımı ne zaman diyecek hale gelmişlerdi. İyi bilin ki Allah'ın yardımı yakındır diye de ne yapıyor? Müjdesini veriyor. Ve sonra hitap dönüyor Allah Resulüne, ey Muhammed, sana Allah yolunda ne harcayacaklarını soruyorlar diye Allah yolunda ne harcanacağını beyan eden ayetlerle, yani Bakara Suresi iki yüz on beşinci ayetimizden itibaren gelecek dersimizde devam edeceğimizi beyan ediyor. Bugünkü dersimizi hitap erdiriyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.